Sizlerle birlikte hepiniz beni bekliyordunuz tabii. üç haftadır video atmıyorum. Atmaya çalışıyorum ama atamıyorum. Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Evet, Murder Mystery oynuyoruz. Murder Mystery oynayan bayağı YouTuber var ama ben ilk defa oynuyorum der diyecektim. Ay ya, az daha katil oluyordum, masum oldum. Neyse, oyunu zaten oyunu zaten biliyorsunuzdur. Evet ve evet, tekrar eski halime kavuştum. Önceki Tower Defense videolarımda hep normalde kameraman kıyafetimi giyerim ama bu sefer normal kıyafetimi giydim. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaparsanız Erik Dalı oynarım. Neyse. Şimdi bizim şu katilden kaçmamız lazım. Bak, şunlardan birisi katil olmazsa çok sevineceğim. Ana, öldürdüler. Nasıl öldürdünüz ya? Ne ara öldürdünüz? Evet, Şerif günü kurtarmış. Sana, seni alkışlıyoruz. Evet, seni gerçekten alkışlıyoruz. Sen olmazsan var ya, katil bizi çıtır çıtır çiğ çiğ yer var ya. <laughs> Kimi hangisini oynasak şu iş yerini oynayalım. Bir tabii iş yerini oynayalım. Ee, şöyle bir gezelim. Gizem mizem var mı? Önceki haritalarda gizem mizem diye var diye biliyordum ama burada gizem var mı bilmiyorum. <laughs> Gizem yoksa da aman bana ne. Andas minas. Nece konuşuyorlar? Ne olacağım ne olacağım? Neyse, bir şey demiyorum. <laughs> Herkesi keseceğim. Ben keserim. Herkesi keserim ben. İlk önce kimi kessem, hangi kurbanımı belirlesem? Kimi öldüreceğimden korkuyorum. Yani öldürsem, bak öldürsem görecekler, öldürecek şu beni, şu kimse. Oyun da bir kasıyor, bir şey oluyor. Şu şey midir acaba ya? Şerif midir? Rastgele birisini kesmek istiyor. Ana! Arkadaşlar, şerif anlamış olduk. Ben kaçar. <laughs> O şeriften kaçacağım ben. Allah! Kimi vurdun be ya? İnşallah başkasını vurmamışsındır.
Başkalarını vurma. Anladın?
Nice.
İnşallah görmemiştir. <laughs> Gördülerse de şey yaparım. <laughs> Çok korkarım. Ben şu izleri şöyle takip edeyim en iyisi. Şöyle. Evet, hepsini teker teker öldürüyorum. <laughs> Ama Şerif beni öldürürse çok kötü olur. Sizi üzmüş olurum. <laughs> Bakalım nerede şu Şerif? Allah'ım şu Şerif'i önüme çıkarma da. Ses çok yakında. Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Benim olduğumu anladı mı acaba? Benim olduğumu kesin anladı. Kesin kesin kesin. Yok mu kapıma bu orada? Daha var mı kimse? Ana süre bitiyor. Hiç fark etmedim. Ben şunu öldürdüm. Ya ben mi kazandım? Yav. Anam. Şu şu kaldı tek. Sen de gel. Atamıyorum, hayır. Süre doldu. Neyse ya, iyi katilcilik yaptım. Evet, bizim Şerif buymuş. Çok kötü oynadın. Beni öldüremedin. Gerçekten kötü oynadın. Ben kazandım. Masumlar kazanır mı? Herkesi öldürdüm ya. Ben herkesi öldürdüm. Kime diyorsun sen? Kutu mu alsam ya? Kutu kutu. Benim hiç mi param yok ya? Benim hiç mi param yok? Şöyle bir bakalım dükkan. Kutu mutu yok mu? Kutu mutu. Kutu yok mu kutu? Güçler var. Efektler var. Güçler var. Hadi. Ma kesinlikle <laughs> masum olacağım tabii. Ne olacağız? Katilden sonra tekrar katil olmak kimse yaşamamıştır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi bizim saklanmamız lazım. Şöyle bir saklanma yeri vardı diye. Şuradaydı. Şuradaydı. Buradaydı. Burada diyor ki Zaylek burada. Herhalde Zaylek buranın yapımcısı, öyle bir şey ya. Bence bak. Her zaman hareket edin arkadaşlar. Eğer hareket etmezseniz katil sizin içinizden geçer. İçinizden geçerse tabii <laughs> ölürsünüz. Bak şunların arasından birisinin katil oldu. Ses geliyor. Nerede? Nerede? Ya da hedefimin şey olduğunu düşünebilirim. Şurada değil değil mi? He, tamam. Eğer şerif ölürse silahı ben alırım. Silahı ben alırsam şerif olurum. Yani kahraman olurum. Kahraman olursam Essela ben kaçar. <laughs> Şimdi bir evet. O çocuktan kaçacağımızı öğrendik. Diyecektim ki evet, bizim şeyi öldürmüşler. Dur Erik ya Erik Dalı oynayacaktım. Erik Dalı oynayacaktım ya. Erik Dalı oynayacaktım. Evet, bir kahraman günü kurtardı. Kahramanın kafasında balık var. Ya ne alaka? <laughs> Kulaklığın üzerinde balık. Şu ne? Aziz Nilki, Nikilis. Open event mı? Hediye ver bana. Hediye kardeş. Bana hediye ver. Ne istiyorsun kardeş? Ben hediye isteyeyim. Hediye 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 istiyorum. Kaç tane toplamışım? yetmiş iki tane toplamışım. Hediye istiyorum. Hediye istiyorum ya. Masum. Yine Erik Dalı oynuyor. Biz de Erik Dalı oynuyoruz. Erik Dalı gevrek değil. Neyse. Şimdi burası herhalde yeni harita çünkü hiç görmüyor. Bu harita hiç görmüyor. Allah'ım bak şundan. Hey, bu harita yeni değilmiş. Arkadaşlar orada herkes ölür, onu biliyorsunuz değil mi? Aramızdan birisi ya şerif ya katil. <laughs> Şerif olduğuna takılmıyorum. <laughs> Ama tabii katilse de kaç çocuk. Bu ne? Ziyi Leak Zaylek. Bu da Nikilis. Nikilis. Ne bak Zaylek, şu Zaylek. Zaylek buydu değil mi? Evet, herhalde Zaylek buydu. Şu kimdi bilmiyorum. Ya bu oyun yapımcısı çok ya. Ben şu kutuların içine girip ölmeyeceğim. Bunu düşünen herkes kesinlikle ölmüştür. Ben bir kapıyı kapatacağım. İçeride benim olacağımı düşünüyorlardır muhtemelen. Hoppa. Katil kim? Katil kim? Katil kim?
Ben şöyle bir şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu değil değil mi? Şu değil değil mi? Kim? Kim katil? Bana bir katili göstersin. Katil? Katil amca. Katil. Ha, şurada Zaylek vardı. Zaylek var işte. Katil amca neredesin? Katil amca. Katil amca bu mu? Katil amca. <laughs> O katil amcaydı herhalde. Katil amcanın o olduğunu yüzde yüz eminim. Katil amca burada değilsin. Bomba koymuş. Ya bunun bomba olmayacağı yüzde yüz belliydi ya. Bomba zannettim, şey çıktı. Sürpriz kutusu çıktı. Şuradan çıkabiliyor muyum? Tabii çıkamayacağız. Çıksaydık kaçardık. Şuradan zıpla. Şu calan, canalizasyona gireyim. Canalizasyon. Para. Para para para. Ben hediye istiyorum. Tövbe estağfirullah. Sen nerede? Ne? Sen niye buradasın? Şurada bir çocuktan var. Zay, bu kim? Bunun kim olduğu benim umurumda değil. Uuu, para madenine düştük. Kapı tamam ama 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 ama. Dur ya, takıldım he. Ne yapacağız? Bana biri söylesin. Ka- Ana, katil amca birisini öldürdü. Katil amca sen değilsin değil mi? Heh, Şerif, Şerif abi öldürdü onu. Nerede o katil amca? Nerede o? Şey, Şerif zannettim. Kurabiye ile şeriflik yapıyor. <laughs> Evet, masumlar kazandı. Şerif buymuş. Katil Volostatik sıfır. Tam para çantası dokuz yüz. üç dakika hayatta kaldın dokuz yüz. Zafer bu bonusu bir şey bir şey işte. Ya şerif olsam şimdi çok güzel olur ha. Yargı dağıtarım. Kesin yargı dağıtarım. Şurada ateş yanıyor. Biz de yanalım. Yani neyse. Ee, eğer şerif olursam oyun biter. Şerif, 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 şerif. Ya masum oldum ya. Neyse, bir kere katil, ol, katil olduk ya, o bizim için yeterli ya. Katili ben arkadaşlar siz hiç bilmezsiniz ama şu katil olma şansım kırka kadar çıktıktan sonra şey olmuştum katil. O kadar şanssızdım yani, o kadar. Şu kap şuraya saklansam var ya, Şuraya saklansam herkes benim burada olduğumu anlar. Şu borunun üstüne çıkmaya çalışacağım. Borunun üstüne. Katil amca, katil amca. Ha, oy burası, burada gizli bir yer mi var? Burada beni fark etmezsin inşallah katil amca. Burada durarak da sizi sıkıldırırım diyeyim. Siz, siz sıkılırsınız. Burada değilsin değil mi katil amca? Katil amca. Katil amca beni öldürdü. Aman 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 aman. Katil amca beni öldürdü. Katil amca beni niye öldürdü acaba? Acaba ya niye öldürdü? <laughs> Ne videomuz bu kadarlık hadi. Hadi videomuz bu kadarlıktı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay diyeceğim de dur videonun ama neyse erik dalı yaparak bitireceğim. Hoşça kalın ve bay bay.